Yarim takip çizelgesini dolduruyor, ben seslendiriyorum. Ortam şahane. Yarim'le bugün beraberdik. O yüzden günü beş yıldızlıdır. Gördüğünüz gibi. Benimleyken hiç stres yapmaz Yarim. Ben dün gece kabus gördüm. O yüzden Yarim üzgün rüya görmüştür. Korkunç yağmur var. Korkunç. Arkadaşlar hava Sivasspor deplasmanından dönmüş. Bilginiz olsun. Yarim kültürlü bir insandır. Bakalım. yirmi sayfa yakışmadı. Yakışmadı. Gayet elit, entelektüel bir kitap. Ne anlatıyor diye sorarsanız kişisel gelişim falan filandır. Bu aralar gayet sakin, o yüzden regli olmadığına eminim. Yarim meditasyonun hastasıdır. Bugün on beş dakikalık sessizlik meditasyonu yaptı. Yarim'in dümenden ilaç takip çizelgesine geldik. Asla hasta değil. Migreni olduğunu iddia ediyor ki bence yok ama Yarim diyorsa vardır. Semptomlar abi biraz sıkıntılı işte. Yine rutin günlük duygu değişim durumları. Alıştık. Bugün Yarim'le beraber olduğumuz için bütün enerjimi ona verdim. Şu an benden ayrı çizelgeyi doldurduğu için modu iyidir büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Arkadaşlar Yarim Tetris bilmiyor. Sabah bir çıtır ev temizliği yapmış iki gözümün çiçeği. Bugün para harcamamış. Interesting. Şaşırtıcı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.